Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Passage'in kanalında Çerezi Güldür içeriğiyle karşınızdayım. Eğer ki burada attığınız herhangi bir videoya gülersem 500 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada da yazıyor. Şimdi geçelim videolara. Ya açıkçası ben genelde çoğu şeye gülerim ama kimse kusura bakmasın, bir tık burada kendimi zorlayacağım. Yani gülmemek için elimden geleni yapacağım. Bu bir artık şey gibi oldu böyle. Hadi güldür güldürebilirsen gibi bir şey oldu. Elimizden geleni yapacağız gülmemek için. Bakalım beni güldürebilecek misiniz? Geçelim videoya. İyi seyirler. Evet, ilk videomuz. Bakalım TikTok videosu. Şöyle bir açalım.
Altıma sıçacağım. Lan burası boş değil.
Yani şöyle diyeyim, altına sıçsaydı gülerdim ama buna gülmüyorum. Şarkı güzel. <laughs> Yani zor tuttum kendimi, öyle diyeyim. Yani normalde buna bayağı gülerdim ama gülmüyorum. Güldüremeyeceksiniz.
Kilitli mi sana? Resimler deli gibi bana. Allah.
Yani bu komik değil yani. Hatta yani adam başına bir şey geldi belki, bence hiç komik değil. Arkadaşlar sizlere ufak bir duyurum var. Dark Passage'ın resmi app'in sponsoru KlasGame'de Dark Passage RP satışı başladı. Alışverişlerinizi bu bölümden yaparak hem takımımıza destek olabilirsiniz hem de her ay Dark Passage RP satın alanlar arasından yapılacak çekilişlere katılabilirsiniz. Örneğin bu ay 2 adet SteelSeries mousepad çekilişimiz var. Gerçekten güzel mousepad'ler, kullandığınızda zaten görürsünüz. Onun dışında ne kadar çok RP satın alırsanız o kadar çok çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Onu da söyleyelim. Aynı zamanda Dark Passage'ın referans linkinden kayıt olanlar için RP çekilişimiz de var. Haberiniz olsun, bol bol çekilişler sizleri bekliyor. Linki açıklamaya bıraktım.
Şunun tadını bilen, şunun tadını bilenler bit. Şunun tadını bilenler bit. Şunun tadını bilenler bit. Şunun tadını bilen var mı arkadaş? Şunun tadını bilen var mı? Şunun tadını bilenler bit. Şunun tadını bilenler bir. Arkadaşlar şimdi
Bu ne? Hani mimik oynamadı, mimik.
Oh, he coming back, he coming back, son.
O ne oğlum? Bir dakika, ne oldu orada?
Oh, he coming back, he coming back, son.
Tam indi. Sonra bisiklete binip kaçıyor mu tekrar?
Abi komik değil de çok yaratıcı. Keşke çocukken bunu ben de yapsaymışım yani. Harbiden güzel taktik. Hiç fena değil.
Fatih Terim bir gün Manchester City idmanını ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola ben zeki oyuncularla çalışırım der ve Agüero'yu yanına çağırır.
Tamam.
Agüero'ya senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Agüero benimdir hocam der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk antrenmanda Belhanda'yı yanına çağırır. Belo senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir der. Belhanda bir saniye hocam Muslera'ya sorup geleyim der ve Muslera'ya gider. Muslera senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera benim der. Belhanda koşar Fatih Terim'e cevap verir. Muslera'ymış hocam. Fatih Terim cevap verir. Hayır yanlış. Cevap Agüero.
Ya şöyle diyeyim, bu içeriğin benle olanı var. Bilmiyorum. Cevap Mojito. Onu atsaydınız büyük bir ihtimalle gülerdim. Ama yani bu o yüzden bir tık benim için eskimiş bir video olmuş oluyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Nereden buluyorsunuz bu videoları? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten söylüyorum bunu. Şu videoyu görüp gülen var mı? Hadi bak gülmeyi bırak. Hadi bir şekilde senin boşluğuna geldi güldün. Arkadaşına kanka bak şu videoyu atıyorum çok güzel deyip izlettirdin mi bu videoyu da mesela bu videoyu beni güldürmek için atıyorsun. Oğlum 500 TL kazanacaksınız. Daha yaratıcı olmanız lazım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'e gülmeme kapışması yapıyoruz.
Şu yok yani Melih. Bak şu yok bak.
Yok.
Şu da yok.
Basamadı.
Güldü abi. Daha dakika bir.
E niye güldü ki buna?
Oo, çok kötüydü.
Oho.
<laughs> Oğlum ne alaka? Niye güldün buna? <laughs> Abi salaklığına gülüyorum. Ana adam bug'ını bak işte adam bug'ını buldu güldürdü abi. Bu ne şimdi?
Yapıyoruz.
Şu yok yani Melih. Bak şu yok bak.
Yok.
Şu da yok.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Basamadı.
Filmdeki oldu.
Güldü abi. Daha dakika bir.
Oo, çok kötüydü.
Oğlum ne kadar saçma.
Çok iyi.
Abi
Ya bunu doya doya izlemek istiyorum ben bunu. Param kalmadı ama. Abi ne olmuş orada?
Ya
Neyse hayırlı uğurlu olsun kardeşim, güle güle harca. Ne diyeyim.
Bak Koreli beyzi bu. Bu ne beyzi?
İşte bak.
Koreli beyzi.
Şimdi bu video aslında çok mantıklı.
Kudur, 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 kudur. Bak
Çok mantıklı bir seçim ama çok fazla izlediğim için artık gülmüyorum. Yani anladın mı? Çok fazla izledim. Çok fazla gördüm. Her yerde bunu atıyorlar zaten. Bak bu mesela benim yeğen var ya 13-14 yaşında. O gülerdi buna, kahkaha atardı ama ben gülmüyorum maalesef. Bu ne oğlum? Of, bu video çok iyi ya.
Küçüktüm, ufacıktım.
Bu video çok iyi. Yine bu videoyu ilk defa görmüş olsam %100 gülerdim. Bu ne? Allah Allah. GTA'da RP'de son olaylar herhalde bu. Adamın suratını görmüş olsam yine gülebilirdim. Etkisi düşük oldu.
Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
Fena söverdim.
Guys do anything when they get bored.
Zor tuttum. Harbi zor tuttum yani.
Ya Aliyan. Şimdi bakın. Bunu ben canlı olarak izlediğim için, o sırada koç olduğum için ben buna gülmüyorum, sinirleniyorum. Anladınız mı aradaki farkı? Bu dönem koçtum ben. Hatta bu galiba şeydi. Fenerbahçe'nin playoff'a kalıp kalmayacağını belirleyecek maç falandı sanırım. PBD'den de böyle bir hamle geliyor. Gayet iyi.
TCL'teki bir takım, sırf etkileşim amaçlı bir takım kurmak istemiş. Bu yüzden takıma fabfab, Crystal, Naru, Zeitnot, Japon ve koç olarak da lynx Çerez'i almış. Kurulan bu takım sürpriz bir şekilde tüm maçları kazanarak şampiyon olmuş. Takım sahibi de buna şaşırmış. Takıma gidip tek tek nasıl şampiyon olduklarını sormak istemiş. İlk önce gidip Japone'ye sormuş. Güçlü bir bota sahiptik, takımımızla da çok uyumluyduk. O sayede kazandık demiş. Sonra gidip Zeitnot'a sormuş, takımımızda oynayan herkes insandı, oynamayı biliyorlardı. Benim kollarımı dinlediler ve kazandık. Sonra gidip Naru'ya sormuş, botumuz strong side'ımızdı. Durmadan pushlayıp bota yürüyünce kazanmayı başarabildik. Kristal'a sormuş. Botu kempledim, gidip ara sıra ölsem de Zeitnot kill aldığı sürece worth'tü. Zeitnot zaten her maçı taşıdığı için kazandık. Gidip Fabfab'a sormuş, açıkçası nasıl oldu bilmiyorum. Sadece kule altı farm yaptım, bir baktım şampiyon olmuşuz. En sonda gidip Lix Çerez'e sormuş. Çerez de demiş ki, vallah ben de bilmiyorum, hatta tek bir maç bile kazanmamızın zor olacağı ile ilgili video yapmıştım.
Komik değil.
Gece 12'den sonra şarkı söylemek yasakmış.
Peki biz ne yapacağız?
Ne yapacağız başkanım?
Ela gözlüm ben bu elden gidersem.
Sen benim canımı, aşkımı aldın. Şimdi ben senin canını alacağım.
Wolf Team sevmem. Bak bir şey diyeyim mi? Wolf Team olmasa yemin ederim gülüyordum. Bak. Niye biliyor musun abi? Video bence bayağı komik. Devamında batırmışlar. Şurası yani ben oynamadığım için, oynayanları da çok tasvir etmediğim için bak burada modum yükseliyor. Orada düşüyor. O yüzden gülmedim. Anladınız mı? Bak harbi güldürüyordu son anda.
Talibini görmek için hazır mısın?
Hazırım.
Dilruba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç kardeşsiniz?
Üç erkek, pardon, 3, 1, 3.
Sen niye geldin Erdem için? Çok güzel değil mi?
Eğlenceli, evet.
Eğlenceli.
Eğlenceli.
Yakışıklı da.
Başka neler yaparsınız boş zamanlarınızda?
3, 1.
Mehmet yorum yapacakmış. Mehmet şiir yok mu?
Abla kendi bestemden bir tane söyleyeyim.
Kendi bestenden bir tane.
Faydasız! Kenetlenmişsin!
Paravan açılıyor.
Neden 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 verdiğim bedel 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 verdiğim boyun boyun şu.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Oğlum bu ne? Hiç komik değil.
3 tane futbolcu satmasını istesem Ronaldo, Messi, Neymar der anaca. İlk üçünü doğru bilmişsin. Diğer ikisi de Zlatan ve İbrahimovic.
Oo. Bu biraz üzücü oldu. Ve bu videonun ikincisi olacağı için arkadaşlar burada bitiriyorum. Diğerlerini izleyeceğiz. Ya bir kere güldürüldü ama bak şunu söylüyorum şimdi. Bir kere güldüm. Diğerlerinde mimik oynamadı. Sadece bir tanesini gülüyordum. Ne olur daha iyi bir sürü video var abi. Bak daha iyi bir sürü video var. Gerçekten yani ben de mesela çok fazla reels izliyorum falan. Güldüğüm bir ton video oluyor. Ne olur daha iyi videolar seçin. Performansınızı hiç beğenmedim. İkinci videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Ayrıca DP'nin kanalını da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.